Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde bilgisayarınızda Windows Defender çalışmıyorsa veya açılmıyorsa bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere Windows Defender bilgisayarımızın yerleşik olarak gelen bir antivirüs sistemi, bilgisayarımızı zararlı yazılımlara karşı koruyor. Eğer çalışmıyorsa veya açılmıyorsa üç farklı yöntemle bu sorunu çözebilirsiniz. İlk yöntemimiz şu arkadaşlar. Hemen şuradaki Windows yani başlatı sağ tıklıyoruz ve buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden sol taraftan sistem sekmesini seçtikten sonra sayfanın biraz alt kısmına doğru ilerliyoruz ve buradaki sistem bileşenleri sekmesini seçiyoruz. Bu sayfa geldiğinde hemen şuradaki arama kısmına Windows güvenliği şeklinde yazıyoruz ve çıkan Windows güvenliği sekmesinin sağ tarafındaki yatay üç nokta simgesini tıklayıp gelişmiş seçenekleri seçiyoruz arkadaşlar. Burada bakın çeşitli seçenekler var. İlk olarak sonlandır diyoruz. Ardından sıfırların hemen altındaki sıfırla butonuna arkadaşlar tıklıyoruz. Gelen uyarıya sıfırla diyoruz ve bizim Windows Defender'ımızı kontrol ediyoruz. Eğer halen sorun giderilmediyse yapmanız gereken ikinci yöntem, hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Komutları kullanmak. İlk komutumuz bu arkadaşlar. Bu komutu kullanın. Şu şekilde kopyaladıktan sonra hemen şuradaki başlat yani Windows'un üzerine sağ tıklayın. Buradan terminal yönetici veya PowerShell yönetici arkadaşlar sekmesini seçelim. Gelen uyarıya evet diyelim ve komutumuzu sağ tık yaparak buraya yapıştırıp Enter yapalım. Ardından kontrol edelim. Eğer halen sorun giderilmediyse hemen şuradaki arama kısmına C M D yazalım ve komut sistemini yönetici olarak çalıştırıp gelen uyarıya evet diyelim. Bu siyah ekrana şu ikinci komutu, bakın şu şekilde arkadaşlar, bu komutu kopyalayalım ve buraya yapıştırıp Enter yapalım. İşlem tamamlandıktan sonra sorunun giderip giderilmediğini kontrol edelim. Eğer halen sorun devam ediyorsa hemen şuradaki arama kısmına hizmetler şeklinde yazalım. Hizmetler şeklinde yazdıktan sonra çıkan sistem hizmetleri uygulamasını tıklayalım. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Hizmetler penceresi gelecek. Bu pencere geldiğinde herhangi bir kısmı tıklayıp W tuşuna basalım. Böylece W ile başlayanlar kısmına gitmiş olacak. Buradan arkadaşlar Windows güvenliği hizmetini bulalım. Üzerini sağ tıklayalım. Özellikleri seçtikten sonra burada değiştirebilir kısımlar varsa arkadaşlar başlangıç türünü otomatik yaptıktan sonra başlat diyelim, uygula ve tamam deyip çıkalım. Bu işlemleri yaptığınızda bilgisayarınızda Windows Defender çalışmaya başlayacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.